Bu küçük yırtıcı bir gecede tüm kümese zarar verebilir. Sansar, tavuklar için en sinsi ve en zor fark edilen doğal tehditlerden biridir. Gece aktif olur, sessizce yaklaşır ve küçücük deliklerden bile geçebilir. Bu yüzden kümesin koruması sağlam olmalı. Bana destek olmak için videoyu beğenip kaydetmeyi unutma. İyi seyirler. Kümes güvenliğinde en önemli adım fiziksel önlemlerdir. Kalın galvanize tel örgü kullanılmalı. Tel en az 30-40 santim toprağa gömülmeli ve dışa doğru L şeklinde kıvrılmalıdır. Bu şekilde sansar toprağı kazsa bile altından giremez. Kapılar mandallı sürgü kilit sistemiyle kapatılmalıdır. Otomatik kümes kapısı kullanmak da oldukça etkili bir çözümdür. Güneş battıktan sonra kapı kendiliğinden kapanır. Hareket sensörlü lambalar da yaban hayvanlarını uzak tutmada önemli rol oynar. Ayrıca köpek bulundurmak en doğal ve güçlü caydırıcılardan biridir. Köpek kokusu sansar ve tilki gibi hayvanların kümese yaklaşmasını önler. Gece hareketi fark eden bir köpek havlayarak yırtıcıları uzaklaştırabilir. Bu yüzden bekçi köpeği hem güvenlik hem de doğal denge açısından büyük avantaj sağlar. Doğal koku önlemleri de destekleyici olabilir. Bazı uygulamalarda nane yağı, sirke ve limon kokusunun yaban hayvanlarını uzak tutmada yardımcı olduğu bildirilmiştir. Esas koruma sağlam yapı ve düzenli bakımla sağlanır. Sen kümesini nasıl koruyorsun? Yorumlara yaz. Kümese dair'i takip etmeyi unutma.